üç tane vanilyalı dondurma on beş liran. Şöyle vereyim abi ben sana on beş liraya. Kolay gelsin.
Afiyet olsun, yeni beklerim, iyi günler.
İyi günler. Al bakalım Tombiş. Sonunda sana dondurma aldım. Al bakalım aşkım, sana da aldım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
O ne? Dondurma dondurma dondurma.
Tabii sakin ya, boğazına kaçacak.
Sabahtan beri dondurma istiyorsun Tombiş ya. Hadi neyse neyse, ben çok sıcakladım. Vallahi hava çok sıcak. Bir denize gidelim bir an önce.
Ben de.
O zaman denize en son gelen basketbol topu olsun.
Aa, o zaman sensin basketbol topu.
<laughs> Hayır hayır ben, ben gideceğim. İlk önce ben gideceğim.
Ay ben geliyorum ben geliyorum ben geliyorum.
Ha? Gökçe bu ne böyle ya?
Aa, Gürol.
Ya bu sahile neden böyle kaslı insanlar dolmuş bu kadar böyle?
Ben de anlamadım ama bunlar var ya bizi yer yer yemin ederim valla.
Ee, yok be, ne yapacaklar ya?
O ne Göğe amca şuna bak bütün herkes kaçtı valla.
Anlamadım, herhalde bugün Dünya Kaslar Günü yani, anlamadım. Neyse gelin biz şuraya masamızı kuralım da pikniğimizi yapalım, ondan sonra denize girelim. Ben denize girmeyi çok istiyorum.
Aynen aynen, kimseye bulaşmayalım.
Ee, evden sen getirmişsin değil mi aşkım yemekleri?
Tabii bütün malzemeler bende.
Ay aşkım şuna baksana ne kadar çirkinler ya.
Ee, Gökçe onlar bize mi söylüyor ya?
Hı? Yok ya, bence bize demiyorlardır.
Evet evet görüyorum aşkım. <laughs> Ulan adamın kendisi de zapzayıf, sevgilisi de zapzayıf. Şu vücutlara bak. Ulan bu vücutlarla bunlar nasıl denize geliyor böyle?
<laughs> Aşkım ne kadar komiksin sen öyle.
Ya Gökçe bunlar bizim hakkımızda ne diyor böyle ya?
Aa Gürol sus sus, bırak desinler, yoksa bunlar bizi döverler.
Ee, vallahi ben sinirlenmeye başladım he.
O ne valla ben de sinirlendim Göğe amca.
Ya Tombiş dur lütfen.
Neyse neyse. Biz takmayalım. Ee, benim yemek yesim kaçtı Gökçe. Bunlar bana zayıf falan dedi. Gel aşkım en iyisi biz bir denize girelim. Ne diyorsun?
Aynen bence de denize girelim. Hadi gel gidelim bakalım.
Hadi gel bakalım şöyle. Hop hoppa. <laughs> Oo, su çok güzelmiş ha.
<laughs> Evet ama biraz soğuk.
Lan sen bu denize nasıl girebiliyorsun böyle?
Ee, ne, ne, ne var abi? Normal denize atladım girdim, Allah Allah. Ne var bunda yani?
Ulan senin bu vücudun ne böyle? Vücudun hali ne böyle?
E, vücudumda, vücudumda ne varmış ya? Bir şey yok vücudumda benim bir kere, tamam mı?
Senin gibilere bu denizde yer yok aslanım. Çık lan bakayım şu denizden.
<laughs> Tamam abi tamam ya, çıkıyorum. Ne bağırıyorsun yani ya? <laughs> Vücudum yok diye.
Bir kere burası halka açık bir yer, tamam mı?
Ha?
Bu yaptığınız çok ayıp gerçekten.
Gökçe sus sus aşkım, ses ol, ne diyorsun? Adam gelecek beni dövecek. Görmüyor musun adamı? Daha iyisi gibi vallahi ya. Ulan dövmeyi bırak, vallahi benim bu kafamı kopartır. Ne yapalım en iyisi biliyor musunuz?
Ne yapayım yani, sinir oldum.
Ee, biz gidelim en iyisi şurada bir pikniğimizi yapalım aşkım. Ondan sonra yemek yiyelim. Ee, bunlar o zamana kadar giderler zaten. Gittikten sonra denize rahat rahat gireriz, tamam mı?
İnşallah giderler kas kütleleri yani.
O ne Göğe amca ya ben valla ben yemek yemek istemiyorum. Ben birazcık şuraya gidip biraz gezinsem olur mu?
İyi tamam bakalım Tombiş, hadi git sen gezin. Biz de burada masayı hazırlayalım.
İyi tamam bakalım Göğe amca görüşürüz.
Görüşürüz Tombiş'im, dikkat et.
La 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 la. Amanim şu kız ne kadar güzelmiş. Ee, merhaba hanımefendi, tanışabilir miyiz acaba sizinle?
Ay ben seninle sence tanışır mıyım ya?
Ee, neden ya? Niye tanışmıyorsun ki sen benimle? Ee, ne varmış yani, bir tipinde mi kötü bir şey var?
Ay sadece tipin olsa görmüyor musun? Çok şişkosun. Ben bir kere fitim, kaslı bir kızım. Senin gibi birisine sence konuşur muyum? Söyle bakayım.
O ne? Sen niye bana böyle davranıyorsun ya? <laughs> Gökçe abla, Gökçe abla.
Aşkım evet abi efsane olmuş ya.
Bu ne?
Afiyet olsun.
<laughs> Gökçe abla, Gökçe abla.
Ha? Tombiş ne oldu?
Aa Tombiş. Niye ağlıyorsun Tombiş'im?
Bu ne? Bana şişko dediler Gökçe abla. Şöyle bir tane kız var. Bana şişkosun, çok çirkinsin dedi. Göbeğin kocaman dedi.
Ne?
Ben sana konuşmam dedi.
Bu çok yanlış bir hareket.
Ana kıyamam.
Nerede o kız? Göster bana onu Tombiş.
Ee, şöyle nerede Gökçe abla, gel beni takip et. <laughs>
Ya Gökçe durun, nereye gidiyorsunuz Gökçe?
Ya hayır ya, bir küçücük bir çocuğa böyle diyemez Gürol. Çok sinirlendim, tamam mı?
E, e, bu bu.
Sen misin bakalım benim çocuğuma böyle konuşan?
Bu dedi.
<laughs> Çocuğu gibi kendisi de çirkin, şu tipe bak. <laughs> Ne kadar çirkinsiniz siz.
Sen kendine bak.
Ya, ya
Sen asıl çirkinsin, tamam mı? Kas yığını seni. Hiç de kıza benzemiyorsun ayrıca. Erkek cüsseli seni.
ee, sevgilime sen sen ne hakaret edersin ha? Ha? Sen ne hakaret edersin sen benim sevgilime?
Hop birader ne oluyor hayırdır bakayım?
Ee, sana hayırdır kardeşim? Ee, sevgilime senin sevgilin çirkin diyor. Böyle bir şey deme hakkı yok.
Ee, doğruyu söylüyor kardeşim. Sevgilim berbat çünkü. Aynı çöp tenekesi gibi. <laughs>
Aa, beni sinirlendirmeyin lan. Sinirlendirmeyin beni.
Lan gel lan bakayım buraya.
Aa, aa vurma. Abi vurma. Abi dur vurma. Tamam tamam abi. Aa, aa, aa.
Yapmayın lütfen.
Gökçe kaç, Gökçe kaç. Gökçe kaç şuradan. Aa, abi bırak peşimizi. Kaçın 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 kaçın.
Bir daha bu sahile geldiğinizi görürsem dayağı bu sefer harbiden yersin. Yürü lan şimdi buradan.
Aa, aa, tamam abi tamam abi. Gökçe kaç kaç Gökçe kaç.
Kaçtım kaçtım Gürol.
<laughs> Ben artık bıktım Gökçe ya. Bu ne böyle? Zayıfız diye bizimle dalga geçiyorlar. Tombiş şişko diye dalga geçiyorlar.
<laughs>
Ben artık dayanamam buna. Buna artık yeter diyorum, tamam mı? Gelin Gökçe, beni takip edin. Sizle şimdi bir şey yapacağız, tamam mı?
O ne? Neye gidiyorsun Gökçe amca?
Ne yapacağız Gürol?
Büyücüye gideceğim Gökçe. Büyücüden kendime kaslı olma iksiri alacağım. Sonra üçümüz de kaslı yapacağım. Anlaşıldı mı?
Aa, çok iyi fikir. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gelin bakalım. Büyücünün evi burası olmasıydı. Şöyle çalalım bakalım kapıyı. Tık tık tık. Ee, içeri girebilir miyim acaba?
Evet, içeri girebilirsin bakalım.
E, merhaba büyücü. E, ben senden e, kaslı olma iksiri almaya geldim. Acaba sende kaslı olma iksiri var mı?
Hmm, bir düşüneyim. Maalesef ki şu an elimde kaslı olma iksiri yok.
E, kaslı olma iksiri yok mu? Of ya. <laughs> Demek ki artık ölene kadar Gökçe zayıf ve çirkin olarak kalacağız. Herkesin artık demek ki dalga geçecek.
<laughs>
Görüşürüz büyücü, kendine iyi bak. Teşekkür ederim yine de. Hadi gidelim gene Gökçe. Eve gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Yapacak bir şey yok.
Durun bakalım, durun. Nereye gidiyorsunuz?
Ha? Ne oldu büyücü, bir şey mi oldu?
Aslında kaslı olma iksiri elimde yok ama nerede olduğunu biliyorum.
Nasıl yani? Kaslı olma iksiri nerede olduğunu biliyor musun gerçekten?
Evet, şimdi size bir tane harita vereceğim. O haritaya giderseniz yer bir tane mağara olacak. Ama dikkat edin, mağara çok tehlikeli. Gideceğiniz mağarada kaslı olma iksiri var. Al bakalım, harita burada.
Harita burada mı? Aa, anladım abi. Yani doğuya doğru mu gideceğim?
Evet, doğuya doğru gidin bakalım, yolu takip edin. Ormanlığa gireceksiniz. Ormanlıktan sonra elmastan oluşan bir tane mağara göreceksiniz. Oranın içine girin dediğim gibi ama çok tehlikeli. Bunu bir iyice düşünün.
Tamamdır, teşekkür ederim köylü, kendine iyi bak. Hadi gelin bakalım Gökçe.
Çok teşekkürler büyücü.
O büyücünün dediğim mağaraya gidelim bakalım.
Hadi gidelim bakalım Göğe amca. Belki de o mağarada gerçekten de kaslı olma iksiri vardır. Ben artık kaslı olayım.
Evet ya, inşallah ben de kaslı olurum. Hadi gelin şimdi bu haritayı takip edelim. Şu yolun sonuna doğru takip etmemiz gerekiyor. Buradan dümdüz gideceğiz.
Two hours later.
Nerede bu yer ya? Bacaklarım ağrıdı.
O ne Göğe amca, iki saat yiyoruz vallahi.
Bilmiyorum ama çok yoruldum artık.
Hadi hadi dümdüz gidelim. Burada bir yerde biliyorum biliyorum. Ha? Aa Gökçe bak, burada elmastan bir yer var.
Vay canına.
O ne? Galiba bu yaşa Göğe amca buldum.
Evet, mağara burası olmalı Gürol.
<laughs> Hadi gelin o zaman içeri girelim. Woohoo! Ha? Burada zırhlar var ve elmas kılıç var. Alalım bakalım şöyle elmas kılıcı. Zırhları da alalım bakalım şuradan şöyle alalım şunları. Allah! Gelin bakalım şunları. O zaman kapıyı açıyorum. Hazır mısınız Gökçe?
Evet Göğe amca.
Hazırım, aç bakalım.
Hadi aç bakalım acaba içeriye ne çıkacak?
Hadi bakalım şöyle açalım arkadaşlar. Evet, açılıyor açılıyor. Ha? Bunlar da ne böyle?
Siz de kimsiniz? Buraya nasıl geldiniz?
Olamaz. Burada Sonic'ler var. Sonic'leri öldürün. Hayır olamaz.
Olamaz, alın bakalım size.
Hayır.
Gelin buraya, hepinizin işini bitireceğiz. Bitireceğiz hepinizin işini.
Hayır olamaz arkadaşlar. Sonic'ler bize saldırıyor. Hı, gelin bakalım buraya Sonic'ler. Al bakayım şöyle.
Alın bakalım, hiçbir şey yapamazsınız.
Al bakayım sen de.
Gelin buraya.
Sen de al bakayım şöyle. Sen de al bakayım Sonic. Al bakayım sana.
Gelin buraya, öldüreceğiz sizi. Tombiş öleceksin, Gürol öleceksin, Gökçe öleceksin.
Gürol yardım et, kılıcım yok.
Olamaz. Olamaz. Hadi ölün artık ya, bunlar çok güçlüymüş. Al bakayım sen de. Al bakayım sen de. Hadi öl artık. Oh tamamdır. Hepsinin işini bitirdik. Oh be.
Yaşasın, başardık.
Ah, burada kapı var. Ama bu kapı kilitli.
Göğe amca burada bir tane daha var kapı.
Evet ama bu kapı kilitli. Neyse o zaman hadi gelin şuraya açalım. Şöyle şunları kıralım. Açalım bakalım. Allah Allah. Bu da ne böyle? Aa, aşağıda sandık var Gökçe, gelin gelin. Bakın aşağısı çok derin ama bu sandığı almamız lazım. Siz beni burada bekleyin. Ben hemen aşağı inip sandığı alıp geleceğim, tamam mı?
Tamam Gürol, başarabilirsin, güveniyoruz sana.
Hadi bakalım atlayalım. Hop aldık. Evet arkadaşlar. Hadi ölmeden hemen bizim o sandığı almamız lazım. Hadi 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 hadi. Hop şöyle inelim bakalım. Hadi şöyle tutalım. İşte bu, tamamdır. Tuttuk arkadaşlar sandığı. Evet yukarı çıkıyorum Gökçe. Geliyorum, bekleyin beni.
O ne Göğe amca?
Bekliyoruz Gürol.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Hayır, boğulacağım boğulacağım. Oh tamamdır.
Oh.
Sonunda çıktım valla. Bakalım sandıktan neler çıktı. <gasps> Anahtarı bulduk. Anahtar burada. Oh silahlara bakın arkadaşlar. Efsane silahlar çıktı. Bu silahı ben aldım.
O ne o zaman diğer sırada ben alacağım Göğe amca.
Tamam, bunu da ben aldım.
Tamamdır Tombiş. Git o zaman diğerini de sen al. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi anahtarı bulduk böyle. Şimdi bu anahtarla arkadaşlar kapıyı açacağız. Çıkın bakalım önden, şu silahımızı elimize alalım da ne olur ne olmaz. Açalım bakalım şöyle kapıyı arkadaşlar. İşte bu. Aa, burada lav parkuru var. Bu lav parkurundan geçmemiz lazım.
Olamaz.
Gelin gelin.
O ne Göğe amca, bu işi çok zor gibi görünüyor.
Evet çok zor. O yüzden önden ben gideceğim. Dikkatli olun, tamam mı? Eğer yere düşerseniz ölürsünüz. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar. Hop atladık birincisine. Sonra bunu atladık. Hadi bakalım yapıyoruz yapıyoruz. Hadi bakalım işte bu. Hop işte bu. Yapıyorum. Geliyorsunuz mu?
Geliyoruz Göğe amca, merak etme, hadi ilerle bakalım sen.
Tamamdır bakalım. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar. Buradan şöyle ilerliyoruz. Sonra buradan şöyle. Hadi bakalım. İşte bu. İşte bu. Ve sonra buradan da buraya. İşte bu geldim.
Göğe amca biz de geldik, hadi aç bakalım kapıyı.
Aa evet burada kapı var. Hadi gelin bakalım o zaman. Şöyle şurayı kıralım bakalım arkadaşlar. Sonra burayı şöyle açalım. Olamaz. Bu da ne? Lanet Huggy Wuggy var burada.
<laughs> Burayı geçebilmeye kolay mı zannettiniz siz?
Hı, senin işini bitireceğim lanet Huggy Wuggy. Gel bakalım buraya.
Ee, gelin buraya.
Elbette ki kolay. Biz çalışkan ailesiyiz.
Olamaz. Olamaz.
Al bakalım sana.
Bam bam bam. Öleceksin lanet Huggy Wuggy. İşte bu. <laughs> İşini bitirdik arkadaşlar. Aa burada da arkadaşlar şifreli bir tane kapı var. Ama bunun şifresi ne ki acaba?
Göğe amca lanetli acaba içinden bir şey düştü, kitap düştü, bak bakayım.
Aa ver ver bakayım Tombiş, belki içinde şifre yazıyordur. Bakalım şöyle ne yazıyor? bir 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 bir. Aa galiba bu kapı şifresi.
Evet evet hadi kapıyı aç.
Hadi bakalım o zaman şöyle arkadaşlar açalım kapıyı. bir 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 bir. Aa açtık kapıyı. Bir dakika burada ne yazıyor? Kaslı olma iksirleri mi? Oo Gökçe gel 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 gel.
Yaşasın.
<laughs> Bakın kaslı olma iksirleri elimde.
Ulaştık Gürol.
Al bakalım Gökçe, bu senin. Bu da senin Tombiş, bu da benim. O zaman bunları şimdi içelim ve Gökçe kaslı adamların yanına gidip intikamımızı alalım.
Aynen öyle Göğe amca.
Aynen öyle Gürol.
Hadi bakalım o zaman. Ben içmeye başlıyorum. Şimdi intikam alma vakti. O adamı şimdi geberteceğim. Aha evet işte orada. Şimdi senin işini bitireceğim. <laughs> Hey seni pislik. Beni hatırladın mı bakalım he? Tipime iyice bak bakayım.
Ee, abi ben seni hatırlamadım ya. Ben seni hatırlamadım.
Aha tabi tabi canım, tabi hatırlamazsın. Sen benimle en son burada dalga geçiyordun. Ucube diyordun bana. Çirkin diyordun, zayıf diyordun. Hatta beni sevgilimin önünde dövmüştün.
Abi öyle bir şey yapmadım ben abi. Öyle bir şey hatırlamıyorum ben.
O zaman bu yumruk sana hatırlatır. Hı, al bakalım.
Oo!
<laughs> İşte bu. <laughs> Hey sana diyorum. Sen de bu da insanların tipiyle dalga geçmeyi bırak, tamam mı?
Tamam tamam, bir daha dalga geçmeyeceğim.
Hadi bakalım adam akıllı durun burada. <laughs> Evet arkadaşlar, görmüş olduğumuz gibi intikamımızı aldık arkadaşlar. O zaman biz artık bugünkü maceramızın sonuna gelebiliriz. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Hadi tıkla tıkla tıklayın arkadaşlar. Eğer sizler de arkadaşlar solda ve sağda çıkan videoları tıklarsanız eğer sizler de inşallah benim gibi böyle kaslı olursunuz ve güçlü olursunuz. Amin. Hadi bakalım görüşkenize bakın. Bay bay.